Kıymetli takipçiler, ikinci Uluslararası Tarım ve Ticaret Fuarı pazar alanında açıldı. Yaklaşık seksen beşin üzerinde firma burada ürünlerini sergileyecekler. üç gün sürecek olan bu fuara Aksaray'ın dört bir yanından ziyaretçi akını bekleniyor.
Şu an insanlar kalabalık olmaya başladılar artık. Şimdi burada bulunma amacımız öncelikle tarım ve ticaret fuarlarında daha fazla kitleye erişmek. Aksaray'da hizmet veren güzellik merkezi çok ama maalesef ki iyi kaliteli hizmeti veren az insan var. Bu yüzden de biz kaliteli cihazlarımızı burada insanlara sunmaya karar verdik. Burada ücretsiz deneme seansları yapıyoruz. Ondan sonrasında ücretsiz cilt analizleri yapıyoruz. Hem insanlar kıl köklerini görüyorlar, hangi cihazın uygun olduğunu ve kaliteli cihaz ne şekilde ve nasıl kullanılıyor burada görüyorlar, tanımış oluyorlar. Hem de cildi hakkında bilgilendirme almış oluyorlar. Aynı zamanda da tarım ve ticaret fuarının özel yüzde elli indirimlerimiz var. Bunlardan da faydalanmış oluyorlar.
Bu e, düşüncemiz şöyle gelişti. Gerçekten şu zor zamanlarda erkekler olarak ben kendi adıma konuşuyorum. Günün zor şartlarında çalışmak, toza, güneşe maruz kalmak gerçekten hep bize mahsus. İşte biz de hak ettiğimizi düşünerekten bu yola çıktık ve başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Aynen, neden erkekler bakımlı olmasın? İnsan yaşlanmaz, insan eskir diyerek gerçekten erkeklerde bakıma ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Kadınlar gibi erkeklerimizin de gerçekten her türlü bakıma ihtiyacı vardır. Çirkin erkek yoktur, bakımsız erkek vardır. Bakımsız erkek de bize müracaat etmemiştir.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.